Arkadaşlar YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün odamı tanıtacağım sizlerle beraber. Çok önceden yani Mart ayında galiba bir vlog çekmiştim. Ikea'ya gidip yatakları falan seçmiştik. Onları almıştık. Ben vlog yapmayı unuttum. Ama şu an devam ettiriyorum. Yani bir yıl geçmiş olabilir üzerinden. Şimdi odamıza gireceğiz. Odamı ben size tanıtacağım. Oyuncu odam. Aynı zamanda makyajımı yaptım ve hazırlandım, uyudum. Odam yani her şeyi yaptım. Bir odamı göstereceğim size. Zaten siz görüyorsunuz yayınlarda hepsini ama tam göstereceğim bu sefer. Hadi gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk vlogumuzu çekiyoruz. İlk YouTube videom olacak. Yani nereye bakmam gerekiyor bilmiyorum. Ama bu işte artık profesyonelleşebilirim. Yapabilirim bunu eğer kendim yapabilirsem. Ikea'dayız. Birkaç almam gereken eşyalar var. Çünkü bu süreçte bayağı uzun sürecek. Ocak, Şubat, Mart. Mart'a kadar gidiyor yani. Şu an Mart ayındayız. Hala bitmedi. Şu an birkaç eşya alacağız. Bakalım. Vloga devam ediyoruz. Çünkü benim yatak ihtiyacım var. Şu an bir tane yatak buldum. O yüzden açtım. Bence böyle bir yatak çok güzel olabilir. Benim odama. Bence olabilir. Ben beğendim. Bunu alabiliriz bence. Aldım mı tek tek gösterecek miyim? Bence böyle bir yatak güzel olabilir. Çünkü benim ihtiyacım olan şey. Güzel. Bunu alabiliriz. Hatta bunu alalım yani. Direkt alalım. O zaman odama ilk aldığım eşya yatak. Devam ediyorum. Şöyle bir yatak alacağız. İlk aldığımız eşyam bu. Bence gayet güzel. Küçükkenden beri seviyordum zaten, güzel. Çok da güzel. Yayınlardan sonra ben de burada güzel güzel taşımışım. Beğendim. İlk alacağım eşya olduğuna karar verdim. Kodları falan alacağım. Zaten ben taşıyorum. Öyle. Yakından bakalım yatağımıza. Ben tek kişilik bulmaya çalışıyorum şu an. Bir de bana gerekli olan şey makyaj masası. Çünkü makyaj yapacağım. Yayından önce, Gerçi yayından önce TikTok falan da çekeceğim. Şöyle bir şey olabilir. Şurada şöyle bir şeyler var. Ama bana çok çekmeceli bir şey gerekiyor. Şu da var. İşte aynadan da bana bakın. Şöyle. Bilemiyorum. Bakacağız. Boyum uzadı buraya çıkınca.
<laughs>
Yani şöyle bir şey olabilir ama bana çok çekmeceli gerekiyor. O yüzden şurada da benim düşmanlarım Var. Biliyorsunuz bir tane çıkmış şuradan. <laughs> Yani öyle. Ama bunu internetten alabilirim. Çünkü bunlar olmaz. Çekmeceleri falan yani yetmez bana. Çünkü o kadar çok eşyam var ki. Çok çekmeceleri gerekiyor. Burada bulamadık. Başka bir yere bakalım. Burada bir tane bilgisayar masası buldum ama benim masam gayet güzel, masa almayacağız. Bilgisayar da zaten çok küçük. Ben böyle de yayın yapamam. Ama güzelmiş yani böyle. Bana avize de gerekiyor. Avize de alınacak. Çok şey var ya. Odayı baştan yaratmak çok zor. Nasıl olacak, ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Yani şurada şöyle benim yayın yaptığım çeksene. Klavyeler birazcık değişik. Asla basılmayan klavye. Biz normal göstermeli klavye. Ben hep normal klavye. Bunlar çok güzeller. Bir de bana şöyle katlama katları gerekiyor. Şunlardan. Boyum da yetmiyor ama bunlardan da alacağız 2-3 tane. Dönüyor. Şöyle bunların ışıklı olanları var mı bilmiyorum. Bunların ışıklı olanlarından gerekiyor bana. Işık takılıyorum bak aldım. Yani bunlar çıkmıyor ya. Belki bunu çevirmek istiyorum. Çıkmıyor. Tam benim bölümüme geldik. Alabilir miyim? Bir de şöyle ışıklar alacağım. Belki içerisinde bir şey alamayız ki zaten, ben anlıyoruz ya. Bilmiyorum. Yani oyuncu koltukları var buralarda ama benim zaten var. Ben şöyle raf aldım. Raflara şöyle bir led ışık alacağım birazdan. Bakalım nasıl olacak? Yani şöyle dolapların içerisinde arka plana şöyle bir ledler gerekiyor ama bunlar iki renk oldukları için o yüzden buna çok renkli olarak şu gerekiyor. Şöyle alalım. Şöyle göster. Böyle değişiyor.
Çok güzel.
Kırmızı. Neden kırmızı yanmıyor? Ay kırmızı yok mu bunda? Galiba bozdum. Alacaklarımızı aldık. Kasaya gidiyoruz. Kasadan geçeceğiz. Evde görüşürüz o zaman. Odamıza giriyoruz arkadaşlar. Gelin benimle beraber.
Önce bu tarafı göstereceğim. Burada makyaj masamız var, aynamız var. Aynadan da beni göreceksiniz. Şimdi ben böyle aynadan çekeceğim <laughs> arkadaşlar. Burada herkesin şeyleri var. İşte makyaj malzemeleri var. Burada aynı şekilde makyaj yayına hazırlanırken makyajlarım var. Burada da takılarım var ama soru sorarsanız takıyor muyum bilmiyorum. <laughs> Böyle saçma sapan şeyler var. Sakızlarım var tabii ki de oyun oynarken fırça yapıyorum. Gözlükler var. Peki bütün çekmeceleri gösterecek miyim? Böyle ayna falan var arkadaşlar. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Tokalar, ojeler var. Oje zaten kullanmıyorum biliyorsunuz. Protez yapıyorum ya. Takma kirpiklerim var buralarda. Buralarda bunlar var. Bunlar benim her şeyim arkadaşlar. Aldım bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Kapan. Burada da böyle saçma sapan şeyler var. Burada pasaport falan var. Fotoğrafım var. Hatta fotoğrafımı göstereyim mi size? Bakın. Kız gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Çok çirkin çıkmışım. Karküsüz halim. Bakmayın sakın. İşte cüzdanlar falan var. Zaten seyahat yaptığım için onların şeyleri var. Burada çiçeğim var. Hediyem. Hediyelerim var burada arkadaşlar. Burada da ben varım. Arkada da <laughs> ışık gözüküyor. Şu şekilde çekeyim odamı. Canım moderatörlerim yaptırdı bunu arkadaşlar bana. Bana sürpriz yaptılar. Buraya ben oyuncakları koydum. Arada çanta da koyuyorum. Yani bilmiyorum, çok değişik şeyler yapıyorum. <laughs> Böyle bir tablo almıştım odamda. Zaten yatağım var arkadaşlar. Bunu Ikea'dan zaten videosunu koyacağım. Yani önce videoyu mu koyarım bilmiyorum. Burada maymuşumuz var. Bu tavşikimiz bize hediye arkadaşlar. Canlı yayından bir takipçim bana hediye etmişti. Hatta burada bir sürü şey hediye. Lara hediye etti bunu. Bu üçlüyü Enes hediye etti. Bunu da Metin abim hediye etti. <laughs> Bunu ben kendim aldım. Bunu da Tofi Polonya'dan bize getirmişti. Çantalar var arkadaşlar. Başka ne göstereyim size? Bu tarafa gelelim. Bir de şurada çantalarım var. Öyle çok şey yaparsa. Ya bayağı bir çanta var burada arkadaşlar. <laughs> Ben şey yaptım. Shine ya da Shein uygulaması var ya, oradan çantalar almıştım. <laughs> Şöyle göstereyim size. Çok saçma bir çantalarım var benim. Onları bulursam göstereceğim. Böyle kalp şeklinde çanta var. Mesela şöyle çantam var ama hiç yani takmadım bunları. Duruyor sadece. <coughs> Böyle çantam var. Şey, çanta büro gibi oldu. Bu da şöyle çok tatlış bir çanta. Şöyle şeyi var arkadaşlar. Böyle.
Şöyle bir çanta var. Ve çantaların ipleri burada. Ay başına bakın. Çok küçük bir çanta bu. Gerçekten elim kadar. Ya böyle bir sürü çanta var. Hepsini göstermeyeyim ya. Çantalar var işte arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunları nasıl dizeceğim? Nasıl almıştık? Bu köşeye geçiyoruz arkadaşlar. Burada parfümlerimiz var. Genelde kullandığım parfümler burada zaten. Onları göstermeme gerek yok. Koklasanız da kokuyu alamazsınız zaten. O yüzden taçlarım var burada. Taçlarımın yanında da takılarım var. Oda kokumuz var burada. Çok meşhur taşlarım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim yakından. Şöyle yapalım. Getir kamerayı böyle. Değişik olanları göstereyim. Evet. Ha şöyle. Hepsini tek tek takalım mı şöyle bak. Böyle. Yanıyor mu şu an?
Evet.
Böyle yanıyor. Ondan sonra değişmiş. Şunu ben şimdi takayım arkadaşlar kafama da. Şöyle var. Ayıcıklı. Şöyle var. Bak bu da ışıklı. Ya hepsi çok tatlı. Bu da böyle ötüyor. Değişik değişik var yani. Şeytanı var. Bilmem nesi var. <coughs> Bir sürü var arkadaşlar. Bunu Melike Kuşum hediye etti bana en yakın zamanda. Bir de aşağıda benim hep kullandığım çantalar var. Şimdi bunları göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle oradaki yerdeki çantaları aldım arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim size ön kameradan. Şöyle bir çantamız var. Bana bayağı yakıştı. Böyle yıldızlı falan. Yıldızlı da şu şekilde. Böyle ne yapar? Bunu koyuyoruz. Şunu alıyoruz şimdi. Böyle bir çantamız var. Her şey uyuyor. Bak şu an bile uyudu yani gerçekten. Şöyle var. Bunları aşağı koymuşum. Bunları en çok sevdiğim için büyük ihtimal oraya koydum. Böyle bir çanta var. Bu koptu. 2 gün önce kadın nazar değdirdi. Çok güzelsin falan dedi. Yolda koptu. Sonra şöyle bir çantamız var. Bunun rengi biraz <laughs> değişik ama bayağı güzel arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Çok tatlı bir çanta ya. Şöyle bir çanta var.
Takıp çıkıyorsunuz. Çok güzel ya. Bir de bu şekilde var. Bunu son zamanlarda çok kullanıyorum. Oraya koymuşum arkadaşlar. Koyduk, tamam. Bunları o aşağıdan çıkarttım ben, tamam mı? Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Neyse, çantaları bırak. Ben çantacı falan değilim. Şu an ben oyun yayıncısıyım. Şimdi bilgisayar tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz şu taraftan. Orayı size arka kamera ile çekeyim. Tamam mı? Bu benim bilgisayarımın, yani benim gözümden yayın açtığım zaman gözüken ekran. Tamam mı? Şöyle yapalım. Burada bir oyuncu koltuğumuz var. Bunun masajı var. Ben oyuncu koltuğuna şöyle bir şey taktım arkadaşlar. Şu şekilde. Bence çok tatlış olmuş. Bu ışıklı bir koltuk. Reklam falan olur diye söylemeyeceğim şeyleri artık. Işıklı ve masajlı bir koltuk, masaj yapıyor. Şu an ışıklarının şarjı olmadığı için yapamıyoruz, tamam mı? Şöyle şimdi ne göstereyim size. Şu şekilde bilgisayarım arkadaşlar. Bunlar burada intihar etmişler. Yani bilgisayarımı yükseltmeyi düşünüyorum ama şu an bütçem olmadığı için yükseltemiyorum. Onlar, o çocuklar orada intihar etmişler. Onları artık değiştireceğim, bir şey yapacağım bilmiyorum. <coughs> Burada da YouTube kanalım var. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Burası inşallah 100.000 olur. Amin. Böyle vloglar çekeceğim. Son paylaştığım iki video burada. Bir tane de vlog vardı şurada. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Şimdi bu tarafı gösterelim. Şimdi ben yayın yaptığım zaman arkadaşlar şu şekilde göstereyim size. Koltuğa oturuyorum, tamam mı? Bu tabletten chat'e bakıyorum. Sonra buradan ayrı olarak chat'e bakıyorum. Ondan sonra başka bir şey koyunca parmaklığım burada zaten. Şarj aletim burada. Aparatları göstereyim. Turnuva veya scrim oynadığım zaman bu aparat ile oynuyorum, tamam mı? Yayın açtığım zaman da bu aparatla yayın açıyorum arkadaşlar. Bu çok ağır bir aparat. Yani yayınlarda bazen adam vuramıyorum ya, bu çok ağır olduğu için <laughs> elimi böyle kaydırıyor benim, jiroskop olduğu için. Böyle bir şey var burada. Kameramız var. Kamera şöyle Logitech 1080p, hatta şeyini bile çıkarmamışım hiç. Şöyle bir ışık var. Bu ışık var ama bu bozuldu. Böyle bir ışık var. Ben ışıklarımı güçlendirmek istiyorum. Allah, kamera düşürdü. Işıklarımı güçlendirmek istiyorum. Onları da zamanla artık güçlendireceğiz. Bu da mikrofon arkadaşlar. Dokununca <laughs> açılıyor. Bu da şeyin, kasanın ön tarafı. Burayı beyaz yapmak istiyorum ama param yok şimdi, yapamıyorum. Yapacağız inşallah. Yani o da bir sonraki vlogta artık. Sonra şurada kulaklığım var. Burada Yıldız Kuşu'mun bana aldığı hediye var. Hatta bunun <laughs> anısını anlatayım mı size? Bir tane şey dedik, kafedeydik, tamam mı? Şeker dediler, <laughs> ye dediler. Bu aslında mummuş. Ben de tam ısıracaktım. Sonra mum dediler. Sonra böyle şeyler koydum arkadaşlar.
Bunu da Melike Kuş'un bana hediye aldı arkadaşlar. Ben de böyle şeyler yapıştırdım buraya. Böyle bir çiçek falan alıp koymuşum. Şu aslında bir koku şeyi. Kokuyu böyle şey yapıyor da artık onu çalıştıramadım bilmiyorum. Hatta arkasını mı koymuşum bunu ben? Ha, evet bak ön tarafı şu şekilde. Aynen. Böyle bir duvar yaptım buraya. Ses yalıtımımız tabii ki de yok. YouTube kanalım dediğim gibi burada. Tamam. Şimdi arkadaşlar günlük hayatta yaptığım şeyleri size göstereceğim. Ben canlı yayın yapıyorum ya. Canlı yayındaki videoları ben buraya kaydediyorum. Buraya videolar o şekilde geliyor. Şu şekilde. Mesela örnek olarak şöyle bir yayınım var benim. Bütün yayın kayıtlarım burada var. Gösterelim bunları. Bütün yayın kayıtlarım burada olduğu için bu zirve savaşı oynamışız. Ben her gün bu videoları buradan alıyorum. Editlemeye geçiyorum arkadaşlar. Off videoları yapıyorum ya da ne bileyim izlenebilecek videolar varsa onları yapıyorum. Bu şekilde proje aktarıyorum. Şuraya bastım. Mesela diyelim ki şu. Burada da saçımı uzatmıştık. Şöyle bir kaydımız var. <coughs> Bunları böyle sürekli izliyorum.
Hoş buldum.
Bu arada hoparlörlerimi <laughs> göstermeyi unuttum. Bunları da ben yeni aldım. Bayağı bir oflatıyor bizi. Böyle tek tek her gün bu videoları editliyorum, yapıyorum. Genelde 1 vs 4 oynuyorum zaten. Off videosu çıkıyor. Her gün günlük olarak Instagram'a, YouTube'a, her gün günlük olarak Instagram'a video yüklüyorum arkadaşlar. Beğenirseniz çok sevinirim. Takipçim de 30.000 olmuş Instagram'da. Çok teşekkür ederim. YouTube'da İnşallah bir gün 100.000 abone olurum. Böyle bir sürü vlog çekeceğim. Yani YouTube vlogum bu şekildeydi. Sizi nereye koyayım? Sizi şöyle bir yere koyayım arkadaşlar. Böyle şey yapalım. YouTube vlogum bu şekildeydi arkadaşlar. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. YouTube'da 100.000 abone olmak istiyorum. Böyle videolar çekmeyi çok istiyorum <laughs> ama imkan bu kadar arkadaşlar. Odamı tanıttım size. Odamda olan şeyleri size gösterdim. Başka ne videosu çekmemi istiyorsanız ben çekerim. Hatta yeni içeriklerim var. Onun için İstanbul'a gidiyorum. Ama videoyu ne zaman paylaşacağım bilmiyorum. Yeni içerikler stoklayacağım. Daha fazla video atacağım. Daha fazla çalışacağım. Başarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki her gün yayın açıyorum. Şey olursa zıkkımın kökü yani. Ne konuşacağım ki başka? Ne anlatayım? Oda vlogumun sonuna geldik arkadaşlar. Başka gösterebilecek bir şeyim kalmadı. Canlı yayın açarken gösterebilirim yani onu size. Şu an mesela diyelim ki Live Studio'ya giriyorum. Canlı yayın açarken yapacağım şeyleri söyleyeyim. Önce videolarımı paylaşıyorum Instagram'a, TikTok'a. O videolar paylaşıldıktan sonra bir tane story çekiyorum. Instagram storiesi.
Onu paylaşıyorum. Yayın paylaşıyor diyor ama videoları bulmak, etiketlemek, paylaşmak çok zor gerçekten. Bazen kafam karışıyor. Bir videoyu 3 defa attığım oldu gerçekten ama ikisi izlendi, birisi izlenmedi. Aynı video ama. Unutuyorum. Şu şekilde yayın kameramdan da nasıl gözüktüğüne bakabiliriz. Çevireyim size, bakın. Yayın kameramdan da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Bu kamera burada ya. Bu kamera bu şekilde. Böyle alıyor. Yani kameramı başka nereye koyabilirim bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi videonun sonuna geldik. Beni seviyorsanız, ünlü olmamı istiyorsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Önce bir 10K abone olalım. Sonra 100K oluruz. Böyle bir sürü videolar çekeceğim. Sonra soru cevap videosu gelecek. Beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Odam hakkında da düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ve benim çekmemi istediğiniz vloglar varsa yorumlara yazın. Ben hepsini okuyacağım, çekeceğim. Tamam mı? Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şuradan arkadaşlar, şuradan abone olmayı unutmayın. Fireshine PUBG burayı, videoları da beğensiniz. Çok mutlu olurum. Genelde ben zaten şey paylaşıyordum. Genelde YouTube TeamSpeak paylaşıyordum ama artık böyle vlog çekmeye karar verdim. Odamın da içine sıçtık şurada. Böyle arkadaşlar, sohbetli bir yayın oldu. Soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Hatta bugün çekebilirsem 2 tane video çekeceğim. Soru cevap da çekmek istiyorum. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.